Herkese merhabalar, ben direksiyon eğitmeni Cantürk Hoca. Instagram adresimiz Cantürk Hoca, YouTube Cantürk Hoca kanallarımız. Lütfen abone olup takip edip paylaşırsanız videolarımızı desteklerseniz seviniriz. Bugünkü konumuz şu şekilde. Trafikte araç kullanıyoruz. Peki araç kullandığımızda genellikle rahat bir direksiyon tutuşu isteriz. Ve burada rahatlık çok önemli olması gerekmekte değil mi? Bizler öyle düşünüyoruz ama gerçekten böyle mi? Direksiyon tutuşu stabilde dokuz ve on beş pozisyonu olmalı. dokuz on beş pozisyonu olmalı arkadaşlar. Dışarıdan içe doğru direksiyonu kavrayacağız. Baş parmağımız direksiyonun hemen simidin üstünde sabitlenmeli. İşaret parmağımız gerekirse direksiyonu yan taraftan desteklemeli şu şekilde. Peki direksiyonu neden on iki pozisyonunda tutmamalıyız? Ya da yanlardan gördüğünüz direksiyonun korna kısmının tam iç kısmından tutmamalıyız. Sebebi şu. Araçlarda airbag bir roketin patlama hızına eşittir. Patlama hızıyla on iki pozisyonda tutarsanız bileğinizde saat veya benzeri bir şeylerle beraber darbeye bağlı kolunuz yüzünüze doğru çarpabilir. Devamında bu çarpma etkisiyle kemikler, ön kol kemikleri gözünüzde, vücudunuzda ya da baş kısmında yeni bir yaralanmaya sebep olabilir. Peki şu şekilde tutarsak doğru mudur? Bu da yanlış bir tutuş pozisyonudur. Aynı şekilde yine bir patlama anında kolumuz veya elimizde, bileğimizde herhangi taktığımız bir takı veya benzeri şeyler bizim baş kısmındaki yaralanmaya sebebiyet verebilir. O nedenle doğru tutuş dokuz on beş pozisyonudur veya sekiz dört pozisyonudur arkadaşlar. Bu şekilde doğru tutuş pozisyonlarımız olacaktır. Alternatif tutuş dokuz on beşe, alternatif sekiz dörttür. İyi seyirler. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkese kazasız belasız iyi sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.